Tık.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-nine, twenty-six, twenty-nine, twenty-six, twenty-nine, twenty-six, twenty-nine. Aa çıktı. Dokuz muydu bu?
Dokuz.
Aa, yanlış yazdım. Dokuzdan sonra altı mı gelir?
Hayır annem, beşten sonra altı, sonra yedi. altıdan sonra yedi.
Yedi, tamam.
Sonra
Başka?
yedi.
Tamam, dur, yedi. Yedi yaptım ya.
Yaptın. yediden sonra ne gelir?
Sekiz.
sekiz.
Şimdi ne?
sekizden sonra ne gelir?
Dokuz mu?
Evet.
Şimdi on.
on.
Bu bir, bu bir buraya, sıfır da buraya mı?
Evet.
Tamam.
Aferin benim kızıma. Oldu oldu, silme.
Şimdi başka.